Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Haftalık gündem sohbet bir günlük gecikmenin ardından karşınızda. Bakalım geride kalan hafta neler olmuş, neler bitmiş, birazcık bunlara değinelim. Gelin bakalım. Evet. Haftalık gündem sohbetin ilk konusu. I remember looking at a jail cell. Şimdi bunu şunun için aldım. Jacob Fatu biliyorsunuz ki United States şampiyonu falan oldu. Bir tık yükseldi. Onun hikayesini ben Enzo Paske kanalında ya da burada mıydı hatırlamıyorum. Bir tanesinde yayınlamıştım. Jacob Fatu'nun hikayesini diye. Gelince çünkü birazcık bilin istedim. Tamam, bir Samoalı. Okey. Ama nerelerden geçti, ne yaptı? Hapse girmiş bir isimdi. Hapiste orada şeyi izliyor. Hapiste böyle takılırken hani ne yapacak, ne edecek bilmem ne. Bazı şeylere yeteneği var, olmuyor. Sonra kendisi farklı yollara giriyor. En son hapishanede televizyon izlerken orada Uso'ları görüyor. Ondan sonra artık dönüşüm oluyor. Yani ben niye böyle değilim diye, ben niye buradayım, onlar orada WWE'de falan diye böyle. Çünkü bizzat kendi kuzenleri yani amcaoğulları. Öyle olunca da oradan bir dönüşüm geçiriyor. Sonra güreşe bir odaklanıyor ve geldiği noktada şu an görüyorsunuz nerelerde. O yüzden sadece şundan bahsetmek için bunu aldım. Yoksa bir haber değildir bu. Jacob'ın zorlu bir yolculuğu var. Değişik farklı hataları var. Ama şu an kafasını artık çok daha doğru noktalara götürdüğü için geldiğimiz noktada kendisi artık bir WWE güreşçisi ve güzel yollara da gidiyor bence. Evet arkadaşlar, Zoey Stark'ın maalesef ki geçen geride kalan Raw'da bir sakatlığı oldu. Şu an size göstermek istemiyorum şeyde. O sakatlık anını çünkü tat kaçırıyor. Ben çok izleyemiyorum böyle anları. Üzülüyorum yani. O güreşçiler ya da kim olursa olsun herhangi bir sporcu içinde. Zoey Stark muhtemelen uzun bir süre ringlerden uzak kalacak. Yani iyileşir umarım. Geldik şimdi buraya. No one wanted this. WWE fans are underwhelmed by revealing 2K Celebrity Guest. Şimdi 2K25'in Celebrity Guest'i biliyorsunuz ki biri olacak diyorlardı. Ünlü bir isim falan kim olacak diye 2K25 oyununda. Onun da tam NBA playoff'larında Indiana New York Knicks eşleşmesi varken özel olarak yaptılar. Hatta röportajını yayınladılar biliyorsunuz ki. Michael Cole'la Pat McAfee'nin Tyrese Haliburton'la ilgili röportajı geldi. Orada duyurdular işte 2K25'te ben de olacağım diye. Bir NBA starının olacağı zaten söyleniyordu. Bunun Haliburton olacağı da çok bence aşikardı. Çünkü bizzat WWE şovunda Haliburton'la New York'a mı gelmişti? Indiana New York'a gelmişti galiba Haliburton. Oradan Jalen Brunson çıkmıştı. Ve ilginç şekilde gerçekten WWE'de yaşanan bu olay sanki bir spoiler oldu. Ve şu an siz bu videoyu izlerken Doğu finalinde Indiana Pacers'la New York Knicks karşılaşıyor. Ve beni de uzun yıllar sonra, yani uzun yıllar Çok yanlış olacak aslında. Son birkaç yıldan sonra böyle ilk defa bir 90'lara beni götürdü böyle o dönemlerin feudları. Tam böyle Indiana ile New York Knicks çünkü çok ciddi rakiplerdi yani. Ve şu an bunu izliyoruz. Güzel, bu da WWE'de o ikilinin böyle yüzleşmesi falan varken bunu şu an gerçekten de NBA'de yaşanması çok ilginç yani. Ve ama bir sürü kişi <coughs> çok da memnun kalmamışlar yani bundan. Oyunda ne yapayım ben Haliburton oynayarak diyorlar yani. Burada da Steiner Brothers, Bron Breakker'ın akrabası, biliyorsunuz ki ya Steiner ailesinden. Habere bakacak olursak burada ya kuzeni onun, şimdi kendisi biliyorsunuz ki Rick Steiner'ın oğlu. Scott Steiner'ın oğluyla ileride hani bir şeyler yapabilecekler mi, ne olacak falan. Ya bu hep Scott Steiner bir lanet bu kalacak. Ben birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Bron Breakker, farkında mısınız bilmiyorum. Böyle bazı isimler hep böyle babaları, dedeleri, kimse hep onun üzerinden anılırlar falan. Bron Breakker sanki artık bunu çözdü. Şimdi bu onun kariyeri için çok kritik bir nokta. Çünkü sen eğer işte baban, işte amcan bunlardan sürekli etkilenip yani soyadın bile mesela bak Steiner olsaydı, Bron Steiner falan devam etseydi işler değişirdi. Kendisi bizzat bunu istemedi ki bu da güzel bir şey. Geleceği açısından kendisi bu arada neden Bron Breakker, neden Bron Steiner falan değil. Rex hatta öyleydi değil mi? Rex Steiner falan işte. Abi bunlar değişti. Bron Breakker'ın ben ana kadroda bu isimle devam etmesini doğru buluyorum. Bu birazcık geçmişe dönecek çünkü. Steiner'dan sıyrıldı bence bir süredir artık bunu sadece şey ekstra bilgi olarak veriyoruz. Ha, aynı zamanda Bron Breakker şudur diye. Çünkü şey değil, yani bilmem kimin oğlu demiyoruz mesela. Mesela bak Dominic öyleydi hep. Rey Mysterio'nun oğlu. Sonradan bir değişti. Bak şu an tam Dominic evet, Rey'in oğlu ama yaptıklarıyla artık kendi adını ön plana çıkarmayı başardı. Bron Breakker da öyle isimlerden bir tanesi. Umarım daha da başarılı olacak ileride. Evet, Roman Reigns ileride gerçekleşecek olan, çekimleri yapılacak olan Street Fighter filminde Akuma'yı oynayacak. Buna çok kısa değinmiştim. Biraz daha değinmek istiyorum. Şimdi Street Fighter benim çocukluğumdaki daha böyle Mortal Kombat'tan da daha popülerdi. Sonradan Mortal Kombat, ya bilmiyorum belki Türkiye'de öyleydi. Çünkü biz Street Fighter'cıydık Türkiye'de. Atari'de oynardık. Atari derdik Micro Genius'a. Orada oynadığımız şeyde Akuma yoktu ama ben oynarken. Sonradan eklendi galiba karakter. Yani Türkiye ya da bizim oynadıklarımızı geç, öncenin oyunlarıydı. Daha sonradan geldi. Orada Akuma karakterinin oynayacağı yönünde haberler var. Valla ne bileyim nasıl oynayacak, ne olacak. Jason Momoa da var bu arada. Bak çok ilginç. Roman Reigns ile Jason Momoa aynı filmde yer alacak. Çok ilginç şeyler göreceğiz. Ya Roman Reigns belki buralardan artık kapağı atacak. Ya aslında değinmem gereken nokta o. Roman Reigns artık anlıyoruz ki hepimiz bir part-time güreşçi. Çünkü yok yani, anladın mı? Önemli bir şey. O bir maçın çıkıyor, gidiyor. Yine bu şekilde devam edecektir bence ilerleyen dönemler.
Ama özellikle 2025'ten sonra 26 ya da 27 gibi biz Roman Reigns'i artık bir aktör olarak görebiliriz. Bir kere referansı çok iyi. Kim ne derse desin The Rock, Dwayne Johnson yani. Öyle olduktan sonra da böyle çıtır roller bilmem neler derken artık açılabilir. Göreceğiz. İleride Roman'ı bir aktör olarak beyaz perdede izleyebiliriz diyeceğim de artık sinema mı kaldı ya? Aranızda en son sinemaya giden kim? Ne zaman, neye gittiniz mesela? Hani sinemaya ne kadar sıklıkla gidiyorsunuz? Gerçekten bunu merak ediyorum. Çünkü ben birkaç yıl oldu sinemaya gitmiyorum ya. Hiç artık ilgimi çekmiyor sinema. Eskiden çok giderdim. Brock Lesnar'ın fotoğrafı biliyorsunuz ki arkadaşlar, şurada arada şu an gözükmedi. Brock Lesnar artık Viking gibi olmuş. Herkes bunu söylüyor falan. Yorumunuzu da merak ediyorum. Brock Lesnar'ın yeni hali. Şu görsel. Brock Lesnar ya bu hali bana şey geliyor. Ben yakın zamanda güreşe dönmeyeceğim hali bence bu. <laughs> Bana biraz öyle geliyor. Çünkü şu tarzda dönecek bir Brock Lesnar ne kadar ciddiye alınabilir onu da bilmiyorum ama adam şu an tamamen şunu anladım bak. Brock Lesnar, ben hayatımda yapılabilecek her şeyi yaptım. Sporda başarılı oldum. Alanımda başarılı oldum. Güreşte başarılı oldum. UFC'de başarılı oldum. Her şeyde alabilecek her şeyi aldı. Tam bir alfa erkek oldu. Sigma falan böyle yani inanılmaz bir noktada Brock Lesnar ve artık tek kafa canım istiyor. Saçımı uzatıyorum kardeşim. Sakalımı uzatıyorum. Ben böyle çiftliğimde takılırım. Giderim geyiğimi vururum. Onu avlarım. Lops lops etlerini keserim böyle pişiririm. Mangal yaparım. Kendi zaten baharatım var falan. Şimdi Brock Lesnar öyle bir tip ya böyle şu an. Şu an bana artık şey gibi geliyor. Tamam artık yaptığım her şeyi yaptım. Yarın öbür gün bu dava mava süreci biter. Bilmem ne olur. Ben Brock Lesnar'ın bu saçla maçla falan geleceğini... Ya gidip şey denemez Brock Lesnar, açık söyleyeyim. Brock Lesnar hangi tipte hangi halde olursa olsun WWE çağırır onu. Triple H çağırır gel der o şekilde. Brock Lesnar'ın böyle dur ben şu saçımı keseyim de öyle geleyim diyeceğini çok zannetmiyorum açık söyleyeyim. Ama istenirse çok da uzatır mı onu da bilmiyorum. Ama hani Triple H derse ya şu saçını sakalını kes bir ciddiyet katalım ya falan. Abi farklı tarz olduğu zaman bile bu da bir reklamdır bu arada. Ne olursa olsun mesela tişört basarsın buradan saçlı falan böyle, anladın mı? Ekstra o değişik olabilir yani. Ben Brock Lesnar'ın her ne olursa olsun geri dönüşünü merakla bekliyorum. Evet, önümüzde Money in the Bank var arkadaşlar. Kurban Bayramı'nın ikinci gününü üçüncü gününe bağlayan gece. Yani 8'i oluyor yanlış hatırlamıyorsam. 2 hafta kaldı zaten artık. 2 haftadan bile az kaldı hatta. Money in the Bank var. Orada Travis Scott'ın olacağı yönünde çok söylenti vardı. Yani özellikle Saturday Night's Main Event'te Cody Rhodes dönüp Cena falan oralarda 2-2 tag team maç yapalım dedik.
Duyurusu yapıldı. Artık dedim tamam, Travis Scott kesin orada olacak. Çünkü Cena ile Logan Paul takım. Aktör, YouTuber. Özellikle YouTuber, YouTuber diye bunu veriyorlar. Aktör, YouTuber, bir de şarkıcı, rapper. Hadi bakalım. Bu üçü böyle oralarda bir şeyler karıştıracaklar gibi geliyor bana. Ne olacak? Ya orada bir şey yapacağı yönde haberler varken bir de en sonunda Saturday Night's Main Event'te bunlar yaşanınca dedik artık kesin demek ki Travis Scott gerçekten olacak yani, bir şeyler yapacaklar herhalde. Money in the Bank umarım bizim, bak, Saturday Night's Main Event bir Premium Live Event değildi. Ama yaza güzel bir girişti bence ki daha yaz gelmedi yani Haziran ayının Money in the Bank'le beraber başladı aslında. Money in the Bank, Night of Champions, Evolution, SummerSlam falan diye devam edeceğiz. SummerSlam'dan sonra da zaten Clash in Paris'le yazı kapatacağız ama hani bayağı iyi bir kapanış olacak. Çünkü Avrupa şovları var, hep erken saatte olacak yani. Şimdi Travis Scott umarım Money in the Bank'te yaza asıl girişi orada yaparız. Travis Scott da güzel şeyler yapar yani. Mr. Kennedy'ye sormuşlar WWE geri dönüşü falan filan diye. Kesinlikle dönerdim demiş yani. Ya Mr. Kennedy öyle bir güreşçiydi ki arkadaşlar. Bak bir dönemde çok yükseldi ama Cena ile didiştiği için Randy Orton'la falan didişti derken ya onun ben hikayesini anlatmıştım bu arada. Ya yanlış, sıkıntılı şeyler. Cena ile zıtlaşması Randy Orton'la falan. Tabi aradan uzun bir dönem geçtikten sonra özür diledi Mr. Kennedy. Şimdi Cena ile durumunda evet okey de Randy Orton'a falan birazcık sert hareketler falan biliyorsunuz ama bence hiç de şey değil. Yani Randy Orton anlattığı kadar bir şey yok. Ben Mr. Kennedy'yi bir tek haklı görüyorum kendi olayında. Ya gerek yoktu bazı şeyler uzatılmasına. Mr. Kennedy bence WWE'de devam etse çok adından daha çok söz ettirebilecek bir isim olabilirdi ki Mr. Money in the Bank'ti ya. Money in the Bank almıştı, sonra devrettiler onu. Ben çok daha iyi bir gelecek hayal ediyordum onun için. O dönemleri de izlediğim için ama yaşanmadı. Yapacak bir şey yok. Evet. WrestleMania artık biliyorsunuz ki New Orleans'ta olmayacak. Zaten bok gibi bir şey duyurmuşlar böyle. Ya şu arkadaş, şu resmi logoya. Ya gözünüzü seveyim. Şu gördüğünüz şey gerçekten resmi logo olarak duyuruldu. ChatGPT'ye girip WrestleMania New Orleans logosu yap bana yazmadılarsa ben hiçbir bok bilmiyorum. Çünkü aynısı. WrestleMania işte önceki WrestleMania'nın New Orleans falan 42, bakar mısınız şunun rezilliğine ya? Yazıların dizaynına falan bakar mısınız? Bu bildiğiniz yapay zekanın çizimi yani. Bunu duyurmuşlardı. İşte bilmem ne falan filan. Rock çıktı bir de duyurdu bunu. New Orleans'ta olacak yok WrestleMania falan diye. Sonradan işler değişti. İşte Las Vegas'ta olacağı falan bu New Orleans tarafından, New Orleans artık haber kaynağı bir şey. Oradan falan duyuruldu. Sonra çıktı Triple H'te açıklama yaptı. Money in the Bank seneye New Orleans'ta olacak. Hani en azından onu verelim de. Ya arkadaşlar ne olursa olsun büyük paralar dönüyor. O yüzden bu adamlar Las Vegas'a taşıyorlar geriden. Yeniden. WrestleMania 41'i ben beğenmedim. Ya açık söyleyeyim size, WrestleMania 41'in Nasıl diyeyim ya, Las Vegas doğru şehir değil bence abi. Eğlencenin merkezi bilmem ne falan. Çok büyük paralar dönüyor. O reklamlara bilmem nelere çok büyük paralar dönüyor. O yüzden bu adamlar tekrardan orada yapmışlar. Abi birkaç senedir bizi oyalıyorsunuz. Yapsanıza bir ya. Avrupa'da yapın. Bak o Londra'da, Wembley'de falan yapılacak WrestleMania'nın etkisi o kadar büyük olacak ki o seyirciyi falan göreceksiniz abi. Yani uzun zaman sonra "Aa, baba biz WrestleMania izledik" diyeceksiniz o seyirciyle bütünleşmede falan. Yapın abi. Suudi Arabistan zorluyor bir yandan WrestleMania yapalım burada diye. Suudi Arabistan'da vardır herhalde böyle büyük stadyumu falan, ne bileyim. Büyük stadyum olmasa bile küçük yerde büyük parası verir bu Araplar. Öyle bir noktada. Yani Arabistan'da olabilecek bir WrestleMania benim için sadece ama sadece erken saat için sevindirir. Onun dışında hiç sevindirmez. O kültür o kadar yani çok büyük bir etkinlik, çok büyük bir kapasite olduğunu düşünürseniz ben Arabistan'da çok sıkıntı yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha ufak kapasitelerde en azından hani Arabistan'ın artık bir kültürü oluştu. Onlar artık gelmeye başladı. Birkaç yıldır farkında mısınız bilmiyorum. 5-6 yıl önceki Arap şovlarına bakın. Rezalet, seyirci. Şu an valla Arap şovu izlediğimiz zaman ben keyif alıyorum. Çünkü seyirci kültürü oturdu. Bir de artık Avrupa'dan falan da etraftan da çok geliyorlar oraya. Ya, turizm açısından da o önemli oluyor. Vallahi bilmiyorum. Sonuç olarak WrestleMania 42 Las Vegas'ta olacak arkadaşlar. Orada değil. New Orleans'ta değil. Şimdi bu da çok ilginç. WrestleMania 42 için bazı hayranlar arkadaşlar Vince McMahon'ı geri istiyorlarmış. He was the life and soul of WWE. WWE'nin ruhu işte her şeyiydi falan diye. Bu bizim kitlede de çok tartışılan bir şey. Çünkü ne zaman ki ya bu benim beklediğim bir şeydi açık söyleyeyim. Çünkü Vince McMahon gitti. WWE artık değişti, satıldı, matıldı. En ufak bir şeyde hep eski alınacak. Çok yakın bir örnek vereyim size. Hepinizin, çoğunuzun futbolla ilgili herkesin anlayacağı bir örnek. Şu an mesela Ali Koç Fenerbahçe'nin futbol kulübünün, basketbolda bu arada inanılmaz, ben tebrik ederim. Basketbol çok ayrı bir şeydir abi. Avrupa'nın en büyüğü oldu Fenerbahçe. Tebrikler tüm Fenerbahçelilere. Ama futbolda gelen başarısızlıklardan dolayı hemen ne oluyor abi? Ali Koç hemen Aziz Yıldırım'la kıyaslanıyor değil mi? Günümüzde de böyle. WWE'de böyle. Neden? Triple H bir şey oluyor falan hemen şey oluyor da Vince olsa böyle olmazdı. Vince olsa böyle daha iyi olurdu falan diye kıyaslanıyor. Seyirciler de artık tabii ki bundan bahsediyorlar yani. Ben bile bahsediyorum arada. Çünkü bazı şeyler bakıyorsun tam böyle evet Triple H hamlesi. Bilmem neyi uzat uzat uzat. İşte bir şey gelecek duyur önceden falan. Yanlış şeyler. Ben bunu sevmiyorum. Çok nadir artık bana Vince dönemini hatırlatan şeyler oluyor. Onlar da açık söyleyeyim genelde güzel <laughs> şeyler oluyor yani. Devam. Evet, Goldberg'ün emekliliği abi. Bu ne lan, bug'a girmiş burası. <clears throat> Goldberg'ün emekliliği. Yani Atlanta'da yapılabilecek show falan. Abi açık şimdi bir şey söyleyeyim. Saturday Night's Main Event Atlanta'da olacak 12 Temmuz'da. 12 Temmuz'da Atlanta'da.
Memleketi Goldberg'ün. Memleketinde emekliliği konuşulmaya başlanmış. Bence yanlış olur. Bence bu adamın emekliliği öyle 12 Temmuz'daki yok bilmem ne Saturday Night Main Event falan değil. Ben olsam bu adamın emekliliğini tertemiz SummerSlam'da yaparım. Bak hani SummerSlam'da ulan buna bir de maç mı vereceğiz falan derdin de yok. Çünkü iki gece olacak. İki gece olacak bir SummerSlam'de Goldberg'e de bir zahmet emeklilik maçı koyarsın yani. Abi her ne olursa olsun. Yok Atlanta memleketi de Saturday Night Main Event'te yapalım falan değil. Ha belki şöyle bir şey olur. Tabii ki o Saturday Night Main Event'i satman için bir ticari hamle olabilir bu. İşte bak Goldberg'ün son maçı falan diye. Ha, o yönden hak veririm. Ama bana sorarsan yok abi. Ben Goldberg SummerSlam'da daha büyük seyirci önünde bir emeklilik maçını hak ediyor. Her ne olursa olsun. Bak sevmediğim yönü çok var Goldberg'ün. Güreşe olan saygısı birçok güreşçiden daha az. Bunu direkt iş olarak gördüğü dönemleri biliyorsunuz. Ama her ne olursa olsun bu adam tabii ki gelip yine para kazanacak falan da. <clears throat> İyi bir emeklilik maçını hak ediyor. Ne kadar iyi bir maç sunar o da meçhul tabii ki. Wyatt Sicks. Yok bu bir video konusudur. Bunu geçeyim. <laughs> Wyatt Sicks geri döndü arkadaşlar. Onu söyleyeceğim tabii ki de. Wyatt Sicks ile ilgili konuşmamız gereken başka şeyler var. Bence ayrı bir video konusudur. Çünkü böyle olmuyor bir şeyler ya. Nasıl yapılabilir onlara değiniriz. Cody Rhodes geri döndü arkadaşlar. Saturday Night's Main Event'te. Şunu söyleyeceğim. Cody Rhodes'un geri döneceği tabii lan döner mi möner mi diye konuşuyorduk da mesela son maça gelip John Cena'nın saldıracağını, Jey Uso yani WWE şampiyonu, World Heavyweight şampiyonu saldıracağını arka alan segmentine kadar düşünüyor muydunuz? Gram böyle bir fikir yoktu. Gram böyle bir spoiler yoktu. Hiçbir şey yoktu. Arka alanda Jey ile Cena'nın konuşmasını Cena dedi ya, sabırsızlıkla bekliyorum maçını dedi. Lan dedim bir dakika bu maça mı karışacak acaba? Öylesine konuştuk. Geyik yaptım ben yayında. Sonra bir baktık harbiden oldu. Karıştı, sonrasında Cody geldi. Şimdi Cody'nin gelebileceği yönünde biz konuşmuştuk daha önce Pro Wrestling Studio falan da. Ama Saturday Night's Main Event bunun için öyle büyük bir yer mi dedik. Demek ki bu adamlar dedi ki abi biz Saturday Night's Main Event'leri de önemseyeceğiz artık. Çünkü ya da şöyle dediler. Ulan Money in the Bank 2 hafta var, biz ne bok yiyeceğiz. Tamam, Cody'yi döndürürüz falan filan. Cody döndü. Maç duyuruldu. Tag team maçı yapacaklar. Jey ile beraber Cody, John Cena, Logan Paul'a karşı maçta olacak. Şampiyonları anca böyle değerlendirelim dediler. Pozitif, negatif hepsine değiniriz. Ve Drew McIntyre arkadaşlar. Sayfalar bug'a girmiş bu arada, bu görselde devam edelim. Drew McIntyre bir süre uzak kalacak. Tam da istediğim şeydi. Çünkü Drew McIntyre'ın böyle bir boşluğa ihtiyacı var. Drew McIntyre ya uzak kalsın, hatta bir şey diyeceğim size. Ya şimdi SummerSlam falan çok büyük şovlar. SummerSlam'e kadar uzak kalsa çok mu uzak olur?
Yani Haziran desek Temmuz, Ağustos 2 aydan fazla. 2 bence mümkün ya. 2 ay bir uzak kalsın, bir unuttursun kendini ama 2 ay bana az geldi şu an. Keşke SummerSlam böyle bir 5 ay sonra falan olsaydı. Ya da 5 ay sonra War Games'e falan. War Games diyoruz da bu sene direkt düz Survivor Series olsa daha iyi olur yani. Oralara falan olabilir bilmiyorum ama Drew McIntyre bir şekilde artık bir uzak kalsın ve geri döndüğü zaman o tepedeki Drew McIntyre olmaya devam etsin abi. Devam etsin değil. Oralara dönsün. Oralarda olsun yani. Ana kemer alacak adam olarak ben bu adamı tekrardan geri dönmesini isterim yani. Göreceğiz bakalım neyin ne olacağını. Bu da haftalık gündem sohbetin son konusuydu. Elbette daha bir sürü konu var. Ben bu hafta bunlara yer verdim. Siz de bütün yorumlarınızı yaparsanız sevinirim konularla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Haftamız başladı. Bu hafta da umarım güzel videolar, güzel yayınlarla karşınızda olacağız. Bu hafta bir tık çıtır ve tatlı yayınlar olacak. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. Bence duyurulara, topluluğa. Ama özellikle arkadaşlar takip etmeyenler varsa benim Instagram'ımı takip ederseniz ben orada çok duyuru yapıyorum. Enzo Paski. Orada bayağı da takipçimiz var. Hatta kişi sayısı olarak en çok takipçi orada. Ben duyuruları genelde daha çok orada yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.